Gönlüme bir ateş düştü. Yanar ha yanar yanar. Ümit gönlümün ekmeği. Umar ha umar umar. Elleri ak yumuk yumuk. Ojeli tırnakları nerelere gizlesin şu avucun nasırları. Otomobili tamire geldi dün bizim tamirhaneye. Görür görmez vurularak başladım ben sevmeye. Ayağında uzun etek, dalga dalga saçları.
Bu hayatta belki bir tek senin dertlerin yoktur. Ha prenses?
Ustam seslendi uzaktan, oğlum al takımları. Ustam seslendi uzaktan, oğlum al takımları.
Yağmur uzak dur oradan. Yağmur uzak dur. Yağmur! Uzaklaş oradan.
Bir romanda okumuştum buna benzer bir şeyi.
Lan bak seni gebertirim çocuk.
Cildi parlak, kağıt kaplı pahalı bir kitaptı.
Ya sen nereden biliyorsun benim kendimi? Ha? Sen beni nereden tanıyorsun bir kere? Sen var ya esas beni biliyor olsan bir kilometre uzaktan daha fazla yaklaşmazsın benim yanıma.
Ne olmuş, nasıl olmuşsa aşık olmuştu genç kız.
Kaçar gidersin, ağlarsın.
Yine böyle bir durumda tamirci çırağına. Ustama dedim ki bugün giymeyeyim tulumları. Arkası puslu aynamda taradım saçlarımı.
Ben senin arabanın bagajında tuttuğun, ilk fırsatta atacağın çöp torbasınıyım.
Gelecekti bugün geri arabayı
Daha ilk dakikadan yerim belli benim. En aşağıdayım senin gözünde. Yarının suçlusuyum.
O romandaki hayali belki gerçek yapmaya, romanlardaki hayali belki gerçek yapmaya.